Soru 1'i büyütüyorum. ABC'de bir yamuk paralellik var. BC, BE açıortay eşitlikte verilmiş 112 derece, x'i bana bul demiş. Şimdi şöyle bir tatlılık yapacağım. Diyeceğim ki şu açının ölçüsü A, bu açının ölçüsü A olsun. Dolayısıyla 112 artı 2A eşittir 180 diyeceğim. Yani 2A'nın kaç olduğunu söylemeye çalıştım. 68 ve A'nın 34 olduğu çok net. Niye? C köşesindeki açı ile B köşesindeki açının toplamı 180 idi. O zaman şuraya 34'ü gömdüm. BEA üçgeni ikizkenar üçgen, yani şu üçgen ikizkenar üçgen. O zaman eğer tepe açısının ölçüsü 34 ise 180'den 34'ü çıkarıp eğer 2'ye bölersem taban açı ölçüsünü bulurum. O zaman bölüyorum bunu 2'ye. 90 eksi 17 yapıyor. Yani kaç yapıyor? 73 mü? Evet. O zaman burası 73 ise benzer atraksiyonu şurada da yapacağım. Yani diyeceğim ki 73 ile x'in toplamı 180. O zaman al sana x eşittir 107. Soru 2'deyim. ABC'de yamuk DC paralellik verilmiş. Açıortay var, harika ve kenar ortay olduğunu söylüyor. Şimdi eğer BE açıortayı aynı zamanda kenarortaysa aynı zamanda yüksekliktir ve bu üçgen ikizkenardır. Yani BAC üçgeni. O zaman şu açının ölçüsü 70 ise bu açının ölçüsü de 70'tir. İkizkenarlık söz konusuysa buna da 70 diyeceğim. AB 90 dereceyi görüyorsam X'e de 20 der. Soruyu paketlerim. Geldim 3'e. Bir adet yamuk paralellik 4, 8, 6, 12 uzunlukların verilmiş. Açıortaylar söz konusu diyor. Buna göre EF kaçtır? Bir önceki testte şu hatırlatmayı yapmıştık. Bakınız burası AA, burası BB. Bunu yamukta da yapıyordum. Daha doğrusu komşu açıları toplamı 180 olan her dörtgende yapabilirim bunu. Eğer AA, BB yazacak olursam ve elimde 2A artı 2B eşittir 180 bilgisi varsa A artı B'yi buradan 90 bulacağım. A artı B 90 ise o zaman şurası da 90. Benzer atraksiyonla yan tarafı da 90 söyleyeceğiz. Yan tarafında 90 olduğunu söyleyeceğiz. Peki bundan sonra ne yapacaksın hoca? Demiştik ki bu noktalar yani E ve F noktaları orta taban üzerindedir. O zaman orta taban üzerindeyseler iş bitti. Bunu nasıl anladık? Eğer bu paralel doğruyu çizecek olursam, yani bu kırmızının DC ve AB tabanlarına paralel olduğunu söyleyeceksem şu açının ölçüsüyle bu açının ölçüsü birbirine eşit olacaktır. Benzer şekilde şu açının ölçüsüyle de şu açının ölçüsü birbirine eşit olacaktır. O zaman burası ikizkenar. Benzer şekilde burası da ikizkenar. Muhteşem üçlüyü dolayısıyla orta tabanı görmüş olman lazım. O zaman abi uzatmıyorum. Burası 4, 4, 4. Gene benzer şekilde burası 3, 3, 3. Eğer bu kırmızı orta tabansa bu orta tabanın uzunluğu alt taban ile üst taban toplamının yarısıdır. Yani 12 ile 4'ü toplayıp 2'ye böldüğümde bana x artı 3 artı 4 uzunluğunu verecek. Ne o? 12 ile 4'ün toplamının yarısı. Yani x artı 7'nin kaç olduğunu söylüyorum. 8. O zaman al sana x eşittir 1 paket. Evet, soru 4'teyim. Bu da biraz ürkütücü bir soru. ABCD yamuğunda bir paralellik var. Eşitlik söz konusu. DC diyor ki 6 ise AB'de 18 ise BE açıortay bilgisi var. Buna göre BC kaçtır? Şimdi bu tarz sorularda en sık yaptığım hamle şu. Bakınız ben bu BE'yi uzatacak olursam çok tatlı bir kelebek yakalayacağım. Ümidim o, güzelce bir uzatabilirsem. Herhalde şöyle yapsam tatlı olur gibi kurtardık. O zaman CD'yi de uzatayım. Neden? Çünkü maksadım bir kelebek yakalamaktı. Sanırım becerdik. Şurayı biraz tıraşlayacağım. Burayı biraz silelim. Şu şekilde gitsin bu. Güzel, bu kadar bana yeterli. Şimdi bakınız her ne kadar şekil öyle görünmese de şu üçgenle Şu üçgen arasında bir kelebek benzerliği yazacağım ve bu benzerlik oranının şu kenar şuna eşit olduğundan dolayı bu benzerlik oranının 1 olduğunu söyleyeceğim. Eğer bu benzerlik oranı 1 ise o zaman AB şu uzunluk 18 ise bu uzunluk da 18'dir. Yani şuradan şuraya. Buraya kadar tamamsak şimdi öldürücü darbeyi vuracağım soruya. Nasıl becereceksin onu hoca? Güzel kardeşim, şu şuna paralel mi? Evet. O zaman şu açının ölçüsüyle şu açının ölçüsü birbirine eşit olur. Neden? Orada Z var abi. Orada Z varsa işimiz bitti sayılır. Nasıl bitti işin hoca? Şöyle ki burasının ikizkenar üçgen olduğunu söyledim. Hangi üçgenin? Şu üçgenin ikizkenar olduğunu söyledim. Eğer bu üçgen ikizkenar ise ve şu kenar 24 birim ise bu kenar da 24 birim olacak. Bana diyordu ki BC uzunluğunu bulur musun? Zaten bulduk birader. Yani dördüncü soruyu da paketlemiş oldum. Geldim 5'e. Evet, bir adet yamuk paralellik söz konusu. 5 5 uzunluklar var. 2 ve 20 varsa KF kaçtır? Şimdi bu soruyu biraz teknik çözeceğim. O nasıl hoca? Bakınız şu uzunluk 2, şu uzunluk 5. O zaman şu üçgende bir benzerlik yazalım. Nasıl bir benzerlik yazacağım? Şunun şuna oranı 2'nin 5'i oranıdır. Eğer bu oran 2 bölü 5 oranına eşitse o zaman şuraya 2K yazarsam şuraya 3K yazmam lazım ki 2 bölü 5 oranını yakalamış olayım. O zaman bu üç kenar birbirine paralelse buraya da 3B'ye 2B diyebilirim. Şimdi şurada takılacağım. Bakınız şu yamukta takılacağım. Bu yamuk bana çok güzel şeyler söyleyecek. Diyecek ki abi bizim yan kenarımızı 5B olarak isimlendirdin. Okey. Alt tabanla üst taban arasındaki fark 15. Üst taban 5 iken alt taban 20. Aradaki fark kaç? 15. O zaman diyorum ki 5B'de 15'lik bir fark varsa 1B'de 3'lük fark olur. 3B'de de 9 fark olur. Yani x'in uzunluğunu 5 artı 9 yani kaç olarak ifade edebilirim? 14. KF uzunluğu kaçtır diyor. Noktayı koyuyorum. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. Eğer anlaşmadıysak şöyle devam edeceğim soruya. Temizleyeceğim buraları. Nasıl devam edeceksin hoca? Birader şu tatlı işi yapacağım. Yani şu paralel çekme işini. Bunu sıklıkla yapıyoruz. Eğer bu paraleli çekecek olursam şu MC 5 ise burası da 5, burası da 5 olacak. O zaman kaldı buraya 15. Az önce buradaki oranın 3B bölü 2B şeklinde 3 bölü 2 olduğunu söyledik. Yani aslında hadise şu uzunluğu bulmakla bitecek. O zaman şuraya A diyorum ve son olarak diyorum ki 3B bölü 3 artı 2 5B. Yani 3 bölü 5 eşittir A bölü 15 demem lazım. Buradan A'yı 9 bulacağız ve 5 artı 9 benden istenen KF uzunluğu az önce söylediğim gibi 5'e 9 ekleyerek 14 olarak hesaplanmış olur. Soru 6'dayım. Bir adet yamuk var. İki tane açının ölçüsünün toplamının 270 olduğu söyleniyor. Yani şu açıyla şu açının toplamı 270. O zaman şu açıya A, bu açıya B diyecek olursam yamuk bir dörtgen olduğundan ve dörtgenin iç açıları toplamı 360 olduğundan A artı B'ye de 90 kalacaktır. Bu kenarda dursun. Köşede kenarda dursun. Şuraları temizliyorum. Mevcut veriler ışığında diyor ki bana x'i bul. Bulalım abi. Sıklıkla yaptığımız hamlenin aynısını yapacağım. Şuradan bir paralel çekeceğim CB kenarına. Eğer çizdiğim paralel ise şu açının ölçüsü de B'dir. Uzunluk x ise şu da x'tir. Yukarıdaki üst taban 4 ise şurası da 4'tür. Haliyle kaldı buraya 15. Bizim elimizde A artı B'nin 90 olduğuna dair bilgi var. O zaman diyorum ki abi şurası da 90. Şurada bir tatlı dik üçgenim var. Ümidim o ki Bu bir özel dik üçgen olsun kenarlarına göre. 9 var dik kenarlardan biri. 15 var hipotenüs. O zaman 9, 12, 15 işi görür. O zaman cevabım B seçeneği diyor ve 6'yı da paketlemiş oluyor. Hadi gelelim 7'ye. 7'yi beğenmişiz. Yanına bir işaret koymuşuz. Yeşil işaret, beğendi işareti. Bir dik yamuk var, paralellik var, diklik var. BC 6, 2CD eşit AB. Sorunun kilit noktası burası. 2CD eşit AB. Ne demek istiyor? Şu uzunluğa B dersen diyor birader, şuna 2BD. O zaman demek ki burada bir kelebek benzerliği var çok tatlı bir yerde. Şurada ve bu benzerlik oranı 1 bölü 2. Benzerlik oranı 1 bölü 2 ise buraya x yazan adam buraya 2x yazmalıdır. Burası 1. Şimdi bakınız bu bir dik yamuktu. Ne mutlu ona diyorum ve diyorum ki C'den de bir dikineyim. C'den de bir dikindim. Bu indiğim dikme, bakın şurası da dik ise yani bunlar birbirine paralel oldular ve paralel iseler buraya B yazan adam buraya da B yazmalıdır. 2B'den geriye B kaldı. Çok iyi. Ne o çok iyi olan? Bakınız bu üçgenin yüksekliği tabanı BB diye iki eş parçaya ayırdı. Yani yükseklik aynı zamanda kenar ortaymış. Yüksekliğin kenar ortay olduğu yerde aynı zamanda o yüksekliğin açıortay olduğunu ve üçgenin ikizkenar olduğunu söyleyeceğim. Yani AC uzunluğu da 6'ya eşit olmalıdır. Peki AC uzunluğuna kaç x gömmüşüz? 3x. 3x'in 6 olduğu yerde x kaçtır? 2. Paket. Evet geldim 8'e. 8 de aslında ürkütücü bir soru. Bir adet yamuk verilmiş. Paralellik var. Diklik söz konusu. 15 derece var ama bu 15 dereceyi şimdilik kullanmayacağım. Çünkü 15 derece öyle yana yakıla çok sevdiğimiz bir açı değil maalesef. BC ile CD toplamı 12 ise bana diyor ki bu alanı bulur musun? Şimdi abi burada soruyu neyle halledeceğiz? Sorunun öldürücü darbesi aslında şu. Bakınız burada açıortay var. Aynı zamanda yükseklik olmuş. Diyorum ki bu üçgen ikizkenar olmalı. Ortada üçgen yok hoca diyorsun. Ne yapacağız o zaman güzel kardeşim? Bu BC'yi uzatacağım. Bu AD'yi de uzatacağım. Ve oluşturduğum üçgene diyeceğim ki abi sen ikizkenar bir üçgensin. O zaman paralellik de söz konusuysa ikizkenar üçgense bu. Şöyle biraz büyüteyim şekli istersen. Biraz içine girmem lazım. Şu açının ölçüsüne eğer A diyecek olursam üçgen ikizkenarsa şu açının ölçüsüne de A demem gerekecek. Paralellik var. Yani DC AB'ye paralelse ve şu açıya A dediysem şu açıya da A demem lazım. Yani şu DC uzunluğu X ise burası da X. BC uzunluğuna da Y diyorum. Ne işine yarayacak bu hoca? Adam bana demişti ki birader BC ile CD toplamı 12. O zaman diyorum ki BC ile CD toplamına Y artı X yazmışım. Bunun 12 olduğu yerde aslında şunun 12 olduğunu söylüyor bana. Yani bu noktaya K noktası diyeceksem BK 12. Şimdi biz oluşan üçgenin yani ABK üçgeninin ikizkenar olduğunu söyledik. O zaman şurası da 12 birader. Bu açı 15 miydi? Evet. Şimdi kullanıyorum 15 75 90'ı. Nasıl kullanıyorum? Diyorum ki abi burası 15 ise 15 75 90'da hipotenüse indirdiğim yükseklik hipotenüsün 4'te 1'iydi. Yani bu yükseklik 3. Bana da diyor ki bu sarı üçgenin alanını bulur musun? Zaten bulduk, bir şey kalmadı. Taban uzunluğu 12, yükseklik 3 bölü 2 şılak.